Kategorinize gelen kampanyaların karlılık analizini Melontik ile yapabilirsiniz. Böylelikle hem kar marjınızı koruyup hem de kampanyaların getirdiği trafikten faydalanarak satışlarınızı arttırabilirsiniz. Bunun için öncelikle Melontik'te kampanya Excel dosyası yüklememiz gerekiyor. Burada bu Excel dosyasını Trendyol satış panelinden indireceğiz. Bunun için promosyon ve fiyat sekmesinden kampanyalar sayfasına geliyorum. Ardından buradan da görüntüleyebileceğiniz üzere bu mağazaya kategoriden birçok kampanya tanımlanmış. Kampanyalar arasında şu an Melontik'te ikinci ya da üçüncü ürüne indirim kampanyalarıyla beraber Trendyol karşılama kampanyaların karlılık analizleri yapılamamaktadır. Sadece maksimum fiyat bazında girilebilen kampanyaların karlılığı yapılabilmektedir. Mesela buradaki avantajlı ürün kampanyalarına katılım sağlayabiliriz ve bu kampanyanın karlılığını Melontik üzerinden yapabiliriz. Bunun için ürün ekle butonuna tıklıyorum. Ardından Excel ile toplu ürün ekle seçeneğine tıklıyorum. Ardından Excel oluşturuyorum ve bu oluşturduğum Excel'in üzerine tıklayarak Excel'i indiriyorum. İndirdiğim Excel'i burada Melontik'e yüklüyorum. Kampanyanın başlangıç ve bitiş tarihini girmem gerekiyor. Bunun için Trendyol satıcı panelinde kampanya bilgileri tarafında kampanya tarihlerini görebilirsiniz. Kampanya tarihlerini girdikten sonra Excel dosyası yükle butonuna tıkladığımda tabloya kampanya için gelen maksimum fiyatların karlılık analizlerini görüntüleyebilirsiniz. Buradan büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe sıralama yapabilirsiniz. Dilerseniz tablodan tek tek seçim yapıp seçimlerimi kaydet ve indir seçeneğine tıklayabilirsiniz. Ya da daha pratik olması açısından toplu seçim ve filtreleme işlemini yapabilirsiniz. Burada kar zarar tutarına göre ya da oranına göre bir seçim yapılabilmektedir. Bu örnekte %25 ve üstü kar marjına sahip olan teklifleri kabul etmek istiyorum. Gördüğünüz üzere %25 ve üstü kar marjına sahip olan tekliflerin seçimi sağlandı. Ardından Excel dosyamı indiriyorum. Bu indirdiğim Excel dosyasını Trendyol'a yüklediğimde bu kampanyaya seçim yapmış olduğum ürünlerle beraber katılım sağlamış olacağız. Bunun için yine Trendyol satış panelindeki aynı pencereden Excel yükle kısmını kullanabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi kampanyaların karlılık analizini yapmadan önce Melontik'e ürün komisyon tarifesi Excel'ini mutlaka yükleyin. Çünkü bu şekilde kampanyada düştüğünüz fiyatlar eğer ürün komisyon tarifesi tarafında bir komisyon indirimine denk geliyorsa bu da hesaplamalara dahil ediliyor.